Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız yazılı çalışmalarına, ikinci dönem ikinci yazılı çalışmasına devam ediyoruz. Şimdi hangi konular var bu yazılı çalışmamızda? Eşitsizlikler var. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Çember, daire, silindir konuları. Bakalım neler var. İlk önce beş puan değerinde iki tane eşitsizlik sorusu. Neden beş puan değerinde? Tablo yapmayı bildiğiniz anda anında çözersiniz bu soruları, öğretmeniniz de farkında. İlk önce kökleri belirleyin. Bunun kökü yani sıfır yapan değer iki. Bunu sıfır yapan değer eksi beş. Bunu sıfır yapan değer eksi üç. Bunu sıfır yapan değer üç. Ancak mutlak değer olduğundan bu çift katlı köktür. Tablo yaparken buna dikkat edeceğim. Hemen tabloyu çiziyorum. En küçükten işaretlemeye başlayalım. Bir tane eksi beş var. sıfır yapıyor. Ondan sonra eksi üç var. sıfır yapıyor. Ondan sonra iki var. sıfır yapıyor. Ondan sonra üç var. Ancak üç çift katlı. Bazı öğretmenler böyle çift çizgi çizer. Bazı öğretmenler çift sıfır yazar. Aynı şeydir. Lütfen merak etmeyin. Şimdi sıfıra eşitlik var mı? Bunu kontrol ediyorum. Sıfıra eşitlik varsa yukarıya sıfır yapan değerlerin içlerini karalayacağım. ikinin ve eksi beşin içini karalayacağım. İçi karalanacak olanlar çözüm kümesine dahil edilir. Karalanmayanlar ise paydayı sıfır yaptıklarından karalanmıyor. Çözüm kümesine dahil edilmez. Şimdi en sağdan artı veya eksi ile başlayacağım. Bunun içinde x sonsuza giderken acaba bunun işareti ne? Ona bakmam lazım. Bu da x eksi iki. X'in katsayısı yani o ifadedeki en yüksek dereceli terimin katsayısı belirler. Artı mı? Demek ki bunun işareti artı. Artı, artı. Çift katlıya bakmanıza gerek yok. Her halükarda artı olur. Eksi olsa bile siz onu artı olarak almak zorundasınız ama yine artı. O zaman en sağdan artı ile başlayacağız. Artı ile başladık. Çift katlı köke çarptığınızda işaret değişmezdi. Nedenine izin verin hatırlatayım. Mutlak değerde ya da parabollerde biliyorsunuz çift katlı kök olursa sıfıra değer ama tekrar yukarı çıkar. Yani negatif tarafa geçmez. O yüzden işaret yön değiştirmiyor. Gene artı. Ancak tek katlı köke çarptığında aşağıya iniyor demektir. Eksi, artı, eksi. Yani grafiği böyle bir şey olacak bunun söyleyelim. Peki benden istediği küçük eşittir sıfır yapan nokta var burası. Burası. Eksi sonsuz, eksi beş aralığı, eksi beşe köşeli parantez, birleşim, eksi üç, iki aralığı ikiye köşeli parantez. Ve geldik buna. Eğer iki tane denklem verilmişse bu eşitsizlik sistemidir. Eşitsizlik sistemini aynı tabloda iki satırla çözer ve kesişim kümelerini alırız. Karışmasın diye şunları bir ayırayım. Bunun kökleri eksi bir, ve yedi. Her ikisini de yazdım. Her ikisinde de sıfır yaptığını söyledim. Sıfıra eşitlik var. O zaman yukarıyı sıfır yapan değerin içini karalayacağım. yediyi karalamayacağım. Bu ise çarpanlarına ayırdığımızda eksi dörde artı üçtür. Sıfıra eşitlediğimizde kökleri üçe eksi pardon eksi üçe dört çıkacak. Eksi üç şurada bir yerdedir. Doğru yerleştirmem lazım. sıfır yapıyor. dört şurada bir yerdedir. Bu aralıktadır. sıfır yapıyor. Ancak bunların içleri karalanmayacak çünkü eşitlik yok. Şimdi üstteki denkleme geri dönüyorum. En sağdan artı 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 ile başlanacak. Sıfıra çarptığında eksi. Eksiye devam çünkü burada sıfır yok. Sıfıra çarptığında artı artı. İkinci denkleme geldim. En sağdan artı ile başlayacağım. Artı artı sıfıra çarptım eksi eksi sıfıra çarptım artı. Şimdi adam diyor ki birinci denklemde negatif olan kısmı tara. Burası. İkinci denklemde de pozitif olan kısmı tara. Burası. Şimdi her ikisinde aynı anda taranan kısım şurası değil mi? Kesişim kümesi. Eşitlik yok. Eşitlik yok. O zaman kesişimlerde de eşitlik yok. Çözüm kümesi dört, yedi aralığı olacaktır. Beşer puan değerinde iki tane soru. Belki öğretmeniniz on puan değerinde de verebilir. Farklı bir eşitsizlik bu sefer grafik de işin içerisine girdiği için biraz daha zor. Aslında şu ifadeler şunlar aynı şeylerdir. Yani grafiğin mantığı zaten buradan geliyor, tablodan geliyor. Şimdi köklere bakacağım. Bunun kökleri eksi üç var. Eksi iki var. Fx'in kökleri dört var. Çift katlı. bir var. Öyle değil mi? Bir de eksi üç var ama eksi üç bunun da köküydü. Bu da çift katlıya dönüştü o zaman. Bir kök orada vardı. Bir kök burada var. İki tane çift katlı kök oldu. Hadi tabloyu yapalım. Eşitliği direkt denkleme katmak çok kolay. Birinci kök eksi üç çift katlı. Sonra eksi iki tek katlı. Sonra bir. Sonra dört. dört çift katlı bu arada, özür diliyorum. Onu da ekleyelim. Şimdi en sağdan başlayacağım. Ha bu arada eşitlik var mı? Yok. O zaman içi karalanacak bir yer yok. En sağdan artı artı. Peki bunun işareti ne en sağdan? Fx'in işareti. Bakın fx sağa doğru giderken x. Sonsuza gitmiyor mu artı sonsuza? O zaman bunun işareti de artıdır. Yani bu aralıkta artan bir fonksiyon. O yüzden x artıya gidecek. O zaman artıyla başladım. Çift katlı köke çarptığım için işaret değişmeyecek. Artı, eksi, artı, artı. Benden istediği artı olan bölge miydi? Oo, şurası, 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 şurası. Nasıl yazarım? Birkaç farklı şekilde yazabilirim. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar birleşim. Eksi üç, ikiye kadar. Böylelikle eksi üçü atlamış oldum. O noktayı almayacağım. Birleşim. birden dörde kadar birleşim. dörtten sonsuza kadar. Böyle diyebilirim ya da eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar birleşim.
Birden sonsuza kadar fark eksi üç virgül dört. Çünkü eksi üç ve dördü arada almış oldum eksi sonsuzdan ikiye kadar derken ama eksi üç çözüm kümemde dahil olmayacak. O yüzden onu sonrasında çıkardım. Kırmızı kalemi değiştireyim artık ben. Denklem sisteminin çözüm kümesi ikinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem. Hemen ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem haline çevireceksiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Önemli olan bu. Mesela burada y'yi yalnız bırakın. dokuz eksi x mi oldu? Gelin burada y gördüğünüz yere dokuz eksi x yazın. Artık bütün y'lerden kurtulacaksınız. X kare x çarpı dokuz eksi x. dokuz eksi x'in karesi eşittir altmış üç. X kare dokuz x eksi x kare. Birincinin karesi seksen bir. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı eksi on sekiz x artı ikincinin karesi eşittir altmış üç. Gitti, gitti. Düzenlersek x kare var. Eksi on sekiz x artı dokuz x eksi dokuz x yapar. altmış üç buraya eksi olarak gelirse eksi artı on sekiz yapar. Eşittir sıfır. Şimdi olay şu. Çarpımları on sekiz, toplamları eksi dokuz olan iki sayı. Öğrencilerin hep x eksi üçün karesi dedikleri bir ifadedir aslında bu. Değil tabii ki. Çarpımları on sekiz, toplamları eksi dokuz olan sayı var. Eksi üç ve eksi altı. Yani x eksi üç çarpı x eksi altıdan x bir üç çıkar, x iki altı çıkar. x bir üç ise üç ile kaçı topladığında dokuz olur? altıyı. Demek ki y bir altı. x bir altı ise altı ile kaçı topladığında dokuz olur? üçü. Demek ki y iki üç. Çözüm kümesini mi istiyor benden? üçe altı virgül altıya üç. Gördüğünüz gibi çözüm kümesi iki bilinmeyen olduğu için x y sıralı ikilileri şeklinde arkadaşlar. Buna da dikkat edin lütfen. Evet, güzel bir çember sorusu. beş puan değerinde kolay bir soru. Neden? Merkezden gelen bir çeyrek çember var. Çeyrek çemberde hepsi yarı çap olduğundan burada ikizkenar üçgen oluşmuştur. Burası elli ise burası da ellidir. Tepe açısı kırk, pardon seksen olur. elli, elli, yüz, yüz seksen. Burada tepe açısına on kalır. doksan derece olduğundan yüz seksenden on çıkartın, yüz yetmiş ikiye bölün. Şu açı var seksen beş, seksen beş. Benden neyi istiyor zaten? O B C açısını istiyor. Cevap seksen beş olacaktır. Başka bir e, çemberde açı sorusu. Biliyorum ki çevre açı gördüğü yayın yarısı ölçüsündedir. Burası yirmi derece olduğuna göre demek ki gördüğü yay kırk derece. Şimdi dikkat ederseniz alfada bir çevre açı aslında sadece gördüğü yay biraz daha geniş. Buradan buraya kadar. E burası zaten yüz seksen derece. Burası da kırk derece, iki yüz yirmi derece mi oldu? iki yüz yirmiyi ikiye bölersek alfa yüz on derece olacaktır sevgili arkadaşlar.
Burası iki birim, burası dört birim, burası üç kök beş birim. Adam diyor ki O bir ile O iki arası kaç birim? Hemen şunu yapın. Benzer sorularla karşılaşacaksınız muhtemelen. Öğretmenlerin sevdiği bir soru tarzıdır. Arkadaşlar burası iki ise burası da iki değil midir? Dikdörtgen oluşturdum çünkü. Burası üç kök beş ise burası da üç kök beş değil midir? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşittir. E burası da dik. O zaman Pisagor oluştu. Bunun karesi artı bunun karesi O bir O iki mesafesini verir bana. O bir O iki mesafesine x diyelim. X kare eşittir. üç kök beşin karesi kırk beş. altının karesi otuz altı. X kare eşittir seksen bir. X de buradan kaç çıkacaktır? dokuz çıkacaktır. Doğru cevap Edirne. Güzel bir soru, güzel bir özelliği açıklamak istiyorum size. Şimdi bir çembere dışından çizilen teğetlerin bu noktadan bu teğetin değme noktasına kadar olan mesafe ile şu noktadan şu teğetin değme noktasına kadar olan mesafe her seferinde nedir? Eşittir. Bu durumda M'den K'ya kadar olan şu mesafe ile M'den N'ye kadar olan bu mesafe ne olacak? Eşit olacak. E aynı şekilde M'den N'ye kadar olan bu mesafe ile M'den L'ye kadar olan bu mesafe de ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bu bir. İkincisi, burada bize K L doğrusal demesi de gerekiyordu. Onu da söyleyelim. Çünkü şunun doğrusal geldiğini söylememiz lazım. K L ama K L var demiş. Dolayısıyla ona da gerek kalmamış. K L bir doğru anlamı çıkıyor buradan. Peki bizden istediği, adam diyor ki M N dört birim. M N dört birimse bunlar da dört dört olmayacak mı? Evet. Şu K L doğru parçası sekiz birim olacaktır. Ama ben bir şey daha söylemek istiyorum size. Bakın şu üç noktayı birleştirdiğinizde her seferinde bir dik üçgen elde edersiniz. Neden? Muhteşem üçlüyü hatırlayın. Şu ikisinden dolayı. Burası hep doksan derece çıkacaktır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. O C iki kök üç tamam. O A B C bir dikdörtgen ve O merkezli çeyrek daire verilmiştir. Taralı bölgelerinin alanları eşit ise O A. O A neresi? Şu kenarı soruyor. Hmm. O C iki kök üç. Şimdi arkadaşlar şuraya S diyelim. Şuraya da S diyelim. S bir diyelim hatta. Birbirlerine eşit olduğu için. Şuraya da S iki diyelim mi? Şimdi bakın taralı bölgelerin alanları birbirine eşit. Burası yani bu şuraya x dersek şu dikdörtgenin alanı iki kök üç çarpı x oldu. Peki şu daire diliminin alanı da S bir artı S iki değil mi? Evet. Yarıçapı iki kök üç ise pi r kare bölü dörttür. Yani pi çarpı iki kök üçün karesi şöyle yazalım şimdilik.
bölü dört bana şu çeyrek daire diliminin alanını verir. Demek ki bu daire diliminin alanı ile dikdörtgenin alanı birbirine eşit. O zaman dikkat edin lütfen. iki kök üç şu kareyi götürdü mü? X eşittir. Şu pi çarpı iki kök üç bölü dört kaldı. Şu dört ile de şunu sadeleştirirsek pi kök üç bölü iki aradığımız cevap olacaktır. Yani şuncacıkın x değeri pi kök üç bölü iki çıkar. Oo, güzel bir soru. Şöyle bir kalem alalım. O bir merkezli çeyrek çember içerisinde O iki merkezli çember çizilmiştir. Ee, D O bir ve doğru O iki merkezli çemberlere teğettir. Tamam. Yukarıda verilenlere göre O bir merkezli dairenin alanının O iki merkezli dairenin alanına oranı nedir? Şimdi ilk önce şunun yarıçapına gelin biz bir diyelim. Oran istediğine göre sorun yok. Dolayısıyla O iki çember merkezli dairenin alanını çok rahat bulabiliyorum ama O bir merkezli dairenin alanını henüz bulamam. Neden? Yarı çapını bilmiyorum. Ben burada çizdiğimde biliyorsunuz merkezden geçen doğru teğet değme noktasında, yani şu noktadan da ne olacaktır? Geçecektir. Burası da O bir C uzaklığı şu dairenin alanı, özür diliyorum, yarı çapı değil mi? Evet. E burası bir ise burası bir değil mi? Evet. Peki burası bir. Şurası bir. E dolayısıyla burası da bir. Burası bir, burası bir ise burası da kök iki değil mi? Evet. O zaman uzun dairenin yarıçapı da kök iki artı bir. O bir merkezli dairenin alanı pi çarpı kök iki artı birin karesi. O iki merkezli dairenin alanı pi çarpı birin karesi. Oranladığımızda kök iki artı birin karesi kalır. Payda da bir var zaten. Alalım karesi, birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. üç artı iki kök iki aradığımız cevap olacaktır. Oh, silindir geldi. Burası otuz derece verilmiş. Bu yan köşegen gibi çizgi sekiz birim hacmini soruyor. Silindirin hacmi pi çarpı r kare çarpı h'tır. Benim hem r'yi bulmam lazım hem h'ı. Onun için şu şekli O merkezi diyor. O silindir tabanın merkezi. Şöyle uzatırsam. Burası otuz derece, burası doksan derece, burası altmış derece mi kardeşim? Evet. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı bunun yarısı. Yani dört değil midir? Demek ki bu silindirin yüksekliği dört birim. Burası altmış derece. altmış derecede otuzun karşısının kök üç katı değil miydi? dört ise dört kök üç. O zaman yarıçapı da iki kök üç. Tamamı dört kök üç olduğuna göre. O zaman pi çarpı r kare iki kök üçün karesi on ikidir. Çarpı h dört. kırk sekiz pi bana silindirin hacmini verir. Buna beş puan olur mu ya? on puan vermeleri lazım. Yarıçapı üç santimetre, yüksekliği sekiz pi olan Dik silindir biçimdeki bir kutunun üzerine hareket eden karınca A'dan noktasından yüzeyden gidecek. Tek dolanma yaparak en kısa yoldan giden karıncanın aldığı yol. Şimdi bunun için aslında şu silindiri bir açmam lazım benim. Silindiri açtığımda şöyle bir konserve gibi tepe şey olur. Bakın şu A noktasını şuraya verelim. A noktası şu silindiri kapattığında şu nokta tam A'nın üzerine gelmiyor mu? Tak diye. Şurası D noktası mı? Silindiri kapattığında D üstüne gelmiyor mu? Evet. Şimdi adam diyor ki bu dolanarak böyle D'ye gelecek ya. Yani aslında şöyle geliyormuş gibi. Doğru mu? İşte bu mesafeyi en kısa istiyorsa ben böyle köşegen alırım. Açıldığında tam köşegen şeklinde geliyorsa o benim en kısa mesafemdir. Yüksekliğim sekiz pi verilmiş. Şurayı da bulursam Pisagor'dan hesaplayabilirim. Peki burayı nasıl bulacağım? Yarıçapı üç birim verilmiş. E şimdi şu kısım bu silindir kapatıldığında tam şu çevreye denk gelmiyor mu? Evet. O zaman bu dairenin çevresi şu uzunluğa eşit. Ve bu dairenin çevresi iki çarpı pi çarpı r. Yani iki çarpı pi çarpı üç. altı pi olacaktır. altı, sekiz, on pi aradığımız cevap olur sevgili arkadaşlar. Anlaştık. Evet. Yarıçapı beş santimetre, yüksekliği yirmi dört santimetre olan dik silindir şeklindeki bir tahta blok A B C D dikdörtgen hizasında iki eş parçaya ayrılıyor. Tamam. A B eşittir C D. A B C D eşit. Şura var sekiz santimetreymiş. Tamam. O bir E, O iki F. O bir E, O iki F üç santimetre. Şurası üç santimetreymiş. Şurası, yani şurası üç, şurası sekiz. Benden istediği ne? A B C D yüzeyin alanı oluşan dikdörtgenin alanı. Burası yirmi dört santimetre. Hmm. Bakalım mı? Şunun tam hizasında şöyle gelseydi. Şuraya paralel. Şu dikdörtgen şöyle mi oluşurdu? Burası üç santimetre. Burası tam karşılığına geliyor. E, dolayısıyla burası da üç santimetre olacaktı. Şurası altı. Şurası dört. Ee, burası dört. Aslında ben şu anda neyi bulmaya çalışıyorum onu söyleyeyim. Bu dikdörtgenin şu kenarını biliyorum zaten. sekiz. Şu kenarı bulmam lazım. Bunun için de burayı bir hipotenüse düşürdüm. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burası üç, burası üç. Burada bir dikdörtgen oluştu. O zaman burası ne olacaktır? altı birim olacaktır. Burası altı birim. Burası yirmi dört birimse burayı Pisagor'dan. Bakın bire dört oran yok mu? A kök on yedidir. birin karesi artı dördün karesi x kare derseniz x buradan kök on yedi çıkacaktır. O zaman burası altı kök on yedi olur.
altıya yirmi dört deyip yine Pisagor'dan da hesaplayabilirsiniz. Burası altı kök on yedi, burası sekiz. Dikdörtgenin alanı ikisinin çarpımı kırk sekiz karekök on yedi olacaktır. Ama şu kısmı bir daha açıklamak istiyorum. Bakın şunun şu karşıdaki iz düşümünü aldım. Çünkü bunlar gördüğünüz gibi birbirine simetrik. Biri yukarıda biri aşağıda ama eşit uzaklıkta var. Şunun iz düşümünü aldığımda şuraya gelir. Şurada bir dikdörtgen oluşturabilirim ben. Hatta kare de oluşabilir. Yok, sekize altı oluyor. Kare oluşmaz. Dikdörtgen oluşturabilirim. Özür diliyorum. Bu oluşacak olan dikdörtgenin şu kenarını bulursam şayet ben Pisagor'dan şu kenarı hesaplayabilirim. Çünkü iz düşümdür. Şu tabana doksan derecelik açıyla gelmek zorunda. E şimdi burası üç birimdi. Burası da üç birim oldu. Burası verilmiş zaten. Dolayısıyla bu uzunluk altı birim. Burası altı, burası yirmi dört ise Pisagor'dan burayı altı kök on yedi olarak bulurum. sekiz ile altı kök on yediyi çarptığımda da cevap, hop, ben şöyle alalım ki adımıza, kırk sekiz kök on yedi olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, güzel bir hazırlık yaptık arkadaşlar. Bol farklı değişik soru çeşitleri çözdük. Umuyorum ki faydası olmuştur. Hadi şu da bitsin de artık biz de rahat rahat üniversite hazırlığa başlayalım sizlerle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.